Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda size Spacetech Fuarı mücadelesinde on ikinci görevi nasıl tamamlayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bizim bu görevi bitirmek için üç günde kırk maç kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Okuyorum. İş bitmek üzere komutan. Buraya kadar gelen yarışmacıların yüzde onu gibi sen de en iyi ödülü istiyor, istiyor musun? Evet istiyorum. Tabii ki istiyorsun. O zaman görevleri tamamlamaya devam et. kırk savaş kazan. Arkadaşlar bu benim için en zor kontrattı. Zaten şu ana kadar benim gelen bir sonraki bir önceki kontrat görevlerimi hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar, videosunu çekmiştim. Aralarında en çok zorlandığım bu olmuştu arkadaşlar. En çok zorlanacağım kontrat gene bu olacak arkadaşlar. Ve bu kontratta özel olarak bir scatter alabileceğiz. Şurada on üçe geliyoruz ve bir scatter alıyoruz arkadaşlar. Yarın değil öbürsü gün ben alırım scatter'ı. Bu arada bilmiyorum, acaba Pixonic gerçekten söz verdiği gibi, yani elinden geleni yapan oyuncular şu Dreadshell'i gerçekten verecek mi? Mülakatta kaldım, birkaç kez araştırdım, baktım, kafa karıştırıcı ama galiba bunu bitirmek için bize üç değil iki gün verecekler Dreadshell'i almak için. Bayağı zor olacak. Ama tabii ben alacağım. Şimdi muhtemelen şöyle düşünüyorsunuz. Ya senin zaten Shell'in var. Niye bir Shell daha istiyorsunuz? Arkadaşlar Shell'le oynaması birincisi gerçekten çok keyifli ve hızlı öldüğü için, yani ben birazcık hızlı öldürüyorum. O yüzden iki tane olması daha güzel oluyor. Kullanmasam bile şurada tutarım. Ara, arada bir kullanırım işte iki Shell falan. İkincisi bu Shell'den önce bir ara Lunar New Year'da gelmişti galiba. Dread Shell gelmişti. Dread Shell'e de aynı bu kadar hayran kalmıştım. Onu da çok istiyordum ancak kısmet olmuyordu. Artık elinden geleni yapanlara garanti şekilde Shell'i vereceği için çalışıyorum. Bir Shell bir de Dread Shell. Bu tamamen namus meselesi oldu artık benim için. Neyse, lafı çok uzatmadan video geçeceğim ancak ondan önce bir şey söyleyeceğim. Şu özel ödülü, yani bu video bitiminde yüz on tane jetonum olacak. Yani özel ödül almaya yetecek kadar ama ben önce şu yüz değil on sekiz bin galiba. Evet, on sekiz bin onur puanı kazanıp iki kutu açacağım. Gözlerinizin önünde bir tane özel ödül açacağım. Bir tane de Freedom Skadi'yi alacağım arkadaşlar. Onun için bugün farklı bir videoda yayınlayacağım ben onu. Buff'larımı da etkinleştireyim. Şimdi giriyorum anarşiye. Bu arada arkadaşlar bu kontratı anarşide tamamlamaya çalışın. Çünkü böyle fener oyunlarında ve takım ölüm maçında, yani takım oyunlarında zaferiniz genelde sizin elinizde olmuyor. Siz en iyisi ilk üçe girdiğiniz zaman kazandığını, kazanıyoruz. Yani kazandık sayılıyoruz. O yüzden kesinlikle anarşi oynayın. Kesinlikle anarşi.
Şuradaki A F K mı? Şuradaki A F K mı? Ana! Kosak buldum. Maçın ilk başında kosak bulmak arkadaşlar bu oyunda acayip büyük bir şanstır. Aha, ben kosakları toplayacağım. Adamın biri troll yapıyor. Ben kosakları toplayacağım. Enemy bir nerede? Enemy, enemy, enemy bir. Nerede? Scorpion buradayım. Scorpion. Feyzi veremedim ya. Neyse arkadaşlar, şu anda biz dört kişiyiz. iki kişi oyundan otomatik çıktı. Yani artık ya garanti şekilde kazandım bu maçı. Amacım onur puanı kasıp gümüş kazanmak. Zaten bir önce de bir üç maç yaptım videoyu çekmeden önce bugün. Üçünde de bir milyona yakın gümüş aldım arkadaşlar. Yani ben gerçekten bir şeyi istediğim zaman becermekte çok iyiyimdir. Ama şöyle bir şey var bende. Ben aman bu görev çok zor, ben bunu kesin yapamam dediğim zaman yapıyorum. Her zaman oluyor böyle yani. Sana böyle bir totem var, artık böyle bir totem yapıyorum. Kesin alamam diyorum ve alıyorum. Etkinliğin başlangıcında da ben iki Skadi, bir tane de Freedom Skadi kesin alamam diyordum. Aldım yani, üçünü de aldım arkadaşlar. Ya ben neye yapamam dersem yapıyorum. Ama tabii bu istisna. Hatta mat, hatta etkinlik ilk başladığında altmış kez açmadan nükleer amplifiyeri alamayacaktım. Ana keşke nükleer amplifiyer alsam diyordum. Kesin garanti şekilde alamayacağım diyordum. Normal kutudan geldi. Özel ödülden gelmedi yani, normal kutudan geldi. Ya ben bir şekilde yapamam dediğim şeyi yapmayı başarıyorum. Evet, dört robot yok ettikten sonra ama gördünüz ben Fafnir'la ildi, Fafnir'la indiğim zaman en az bir beş robot yok ediyorum. Bu da Fafnir'in nerflenmesi gerektiğinin bir kanıtı. Ana, Inquisitor çok zayıf. Düşük seviye galiba. Onu ben avlamalıyım. Aba ama iyi vurmuş. Ehe. Hem Inquisitor düşük seviye olabilir hem de bu taramalı silahlar. Gerçekten kesin benim silahlar pis vuruyor ya. Çünkü bu Lancelot Inquisitor falan bunlar ağır robotlar. Genelde dayanıklılıkları bunların çok olmalı. Öldüm. Ben öldüm. Belki acır dedim, acımadı. Acımak yok şampiyon.
Şimdi bir intihar saldırısında bulunuyorum. Evet, tarımalı silahlar iyi vuruyor ama halkın dayanıklılığı az. Ben şimdi Shell'e ineyim. Shell yalnız yavaş yavaş adam oluyor. Ya şu dayanıklılığa bakın, hangarımdaki en dayanıklı robot daha altıncı seviyeden savaşçı ve savunma robotu Shell oldu. Sürpriz! Aegis açtı. Aegis açtı ya. Ben şöyle bir tüm kalkana yayayım da sadece öne gelmesin. Şimdi patlayacaksın efendim. Pam. Oo, bu dayanıklıymış. Ama ben bunu gene yeneceğim. İnşallah. Hadi. Şimdi patla. Evet. O adamın canının yarısı gitti. Benimki de gayet gitmek üzere. Aha, başka birisi daha çomak soktu. Ben kesin öleceğim artık. Ama ölmeden önce son bir kez patlatamadım. Resmen çomak soktular saldırıya. Ana o nasıl gördün sen beni be? Adam menzil adam menzile girmiyor ki. Öldüreyim. İki dakika bir menzile gir. İki sıkacağım altı üstü. Sadece kill çalacağım. Başka bir şey değil. Yok, Scorpion nasiplendi ondan. O biri Arming indirdi. Enemy dört. Birinci. Oha, birinci ben değil miyim? Ana, birinciliği kaptırdık. Ben birinci olmak istiyorum. Kazanayım kazanmayayım birinci olacağım. Peşimden gelme, senden hızlıyım. Yakacağım ulan ikinizi de. Hadi Dragon Breach. Ya bazen oyunun kafasına estiğinde Dragon Breach'i indiriyor, bazen indirmiyor, anlamıyorum ki. Ha, kill'i ben alayım. Kill hırsızı. Bu adam birinciliği benden almayı başardı. Ama tebrik ederim ya, birinciliği benden almak yetenek gerektirir. Bir de kurnazlık. Neyse. Oha, üçüncü oldum abi. Aa, ciddileşme vakti. Sen benim ikinciliğimi alırsın ha. Beni üçüncü yaparsın ha. İlk ikide olacağım ben. Hadi bakalım öl. Aa, birinci Titan'ın ölmek üzere galiba. Enemy dört. Artık öl. Ve ay, Titan Slayer'ımı çalma. Şanssız olunur ama bu kadar olmaz. Bu ne? Ana Hawk.
Arkandayım, beni görmüyor mu? Beni görmüyor mu, arkandayım. Adam beni görmüyor. Buradayım, merhaba. Adam görünce bir şaşırdı. Ana, birinciliği aldık. Şimdi şu Titan Slayer'ı alsak çok iyi olur. Hadi Kid. Hadi Kid. Bana öl, bana bana bana. Gene olmadı. Altı robot yok ettim. Bir Titan yok. Aslında arkadaşlar bir anarşide beş robot bir Titan öldürürseniz ilk üçe rahatlıkla girebilirsiniz. Çünkü beş robot bir Titan toplam bir oyuncuyu elemiş oluyorsunuz. Bir oyuncuyu elemek iyi iş. Yani fenadır ya. Birazdan şu Arthur'a yaklaşıyorum. Oyunda kalan son yani son öldürebileceğim Titan o. Artık burada bir Titan P V P'si göreceğiz. Aha, adamın kalkanı gitti. Mükemmel. Haha. üç Titan Slayer elimden kaçtı ama. Yani iki Titan Slayer elimden kaçtı ama üçüncüyü alırım. Güçlü Titandır benimki. Vahşi hırçın. İkincinin işine çomak sokmalıyım ki birinciliği alamasın. Aslında şu Ares'in Absorber'a vursam ve o da şuradaki rakibe güçlü sıksa aslında işime yarardı ama bana sıktı. Aha evet üçüncü, öldür onu, öldür. Hadi be. Hadi be, yaparsın. Aferin sana, adamsın. Aslında taktiksel olmak lazım. Eğer ikinci kaybederse birincilik adaylığına daha uzaklaşır. Yani birinci olma ihtimali düşer. Vay vay vay. Üçüncü birinci olmuşlar. Hadi bakalım. Seni ben öldüreceğim. Hayır, ben öldüreceğim. Ne oldu ki, çalamadın mı? Birinci olmama göz yumamıyor musun? Vallahi kaç defa git gelli bir birincilik oldu vallahi. Çok zor elde edildi. Evet, sen bir aralar sanki kaçıncıydın lan sen? Aa, ikinciydin değil mi? Şu uzaklaşayım da vurmasın. Oğlum senin ön kalkan charger'a mı gitti? Vay vay vay. Kurnaza bak sen. Shelly aldı. Eninde sonunda yakalayacağım seni. kırk saniyemiz var. Sen öldürdükten sonra da saklanırım. Birinciliği alacağım ama.
Hayır buraya düşme. Bende gram şans yok. La yeter, kaçma artık. Az sürem kaldı. Artık öl ne olursun ya. Yemin ederim o şeyi ben öldürseydim ben birinci bitiriyordum oyunu. Gram şans yok bende. Adam sadece bir kille aldı lan oyunu. Vallahi bana, ben var ya çoğunda çok gıcık oldum. Seni bir şekilde ihbar edeceğim. Başkalarının oynayış deneyimine kasten müdahale, evet. Kullandım. Hadi bakalım. Çok gıcık oldum şu anda. Aslında yanlış bir şey yapmadı. Kimi çaldı ama çok gıcık oldum. Şurada görev tamamlanmış. Evet. Beni acayip gıcık ettim. Bedeli bu. Ama arkadaşlar ben bu görevi yani ilk bitirmeye çalıştığımda üç gün boyunca Anarşi'den başka moda girmemiştim arkadaşlar. Anarşi'den başka moda. Ha bir ara yeni gelen robotları merak ettiğim için iki el en fazla çarpışmaya girdim ama onun dışında tamamen anarşi. üç günün sonunda görevi tamamladıktan sonra fener saldırısına bir girdim. Ne yapacağımı bilemedim. O kadar yabancılaşmışım ki. Tamamen anarşi vatandaşı olmuşum. Abo! Kil gitti, kil gitti, kil gitti. Kil gitti, anam. Anam. Kil gitti, kil gitme. Kil burada kal. Benimle kal. Vay evladım vay. Sende nükleer amplifiyer varsa bizde de vardır. Hadi şimdi git. Hadi bay bay. Hadi be. Oha dayandı yemin ederim. Lan nereye? Aha uçtu gitti. Ama artık sen de fazla dayandın. Şimdi şuradaki işlere gidip bir çomağımızı sokalım. <laughs> İkinciyi öldüreyim. Şöyle. Aa, kill çalamadım. Neyse önemli değil. Şu adam öldüm. O adam güçlü çıktı. Hadi lan nükleer amplifiyer sen de destek ol bana, alayım şunun canını.
Bu adam ölmeyecek. Aksine beni öldürdü. Ne şanslıymışım be. İki robot. Aha. Neyse bu maçtan çok bir şey ummuyorum. İlk üçe gireyim, bana yeter, maçı kazanmalıyım. Hiç kaybetmek gibi bir lüksüm yok. Sonlara doğru kontratları bayağı zorlaştırıyorlar. Zor kontrat geldi Scatter için. Aha. Bu adama dikkatli dikkatli vurursam eğer öldürebilirim. Yok yok, dikkatli dikkatli vuramıyorum. Ben buna direkt yeteneğimi kullanayım. Kalkanını aşayım. Aşılmıyor. Hadi be aşıl aşıl aşıl, hadi öyle. Ha, kilitledim. Kilitledim. Şimdi killini ben almalıyım. Repair. Öf. İnsanlar yemin ederim benim çaldığım kill, benim yaptığım killleri çalarak hayatta kalıyorlar. Lan hayır, bunu da çalmayın. Şans sıfır. Yok artık ya. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz ya. Ne büyük bir şansmış bu. Hadi bakalım sen bir yeteneğini kullan. Tüh be, önce ben kullandım. Neyse sonra da o kullandı. Aha, bu ölür mü? Ölmez. Sen ölürsün. Ya beni seçti. Yemin ederim ben bu şansla yaşayamam. Hemen çıkıyorum. Başka maça giriyorum. Yani ben o maçta o şansla savaşmaya çalıştığım sürece ilk dörde girersem şans. Gerçi bende şans yok. İlk altıya falan girerim. Yani o, o şans bende olduğu sürece yaptığım her kill çalınacak benim. Aa, şurada uçar zaten. Dur, en azından uçmadan entegre silahıma azıcık yatırım yapmış oldu odayı. Yok, Skadi ile vuracak menzilde değilim. Ben bu oyunda en çok nefret ettiğim efekt süpresyon. Oha, şimdi havadayım ya, herkes bana vuracak. Allah'tan kıvrak bir robot yoksa.
Ha sen yeteneğini kullan, biz seninle kalalım. Gerçi bu şimdi... Aa, süpresyonu rakibe attı, iyi güzel. Şimdi adam süpresyonla kill çalar. Sonuçta bende şans diye bir şey yok. Geç pek süpresyona gerek kalmadı. Her türlü çalacak benim killimi. Şimdi bir kill aldım, hemen öldüm. Pa, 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 pa. Şimdi bu adamı da o, o Ravana öldürür. Ya ben dedim, ben dedim. Biliyorum o Ravana alacak. Ben alamayacağım. Ben öl-, ben öl-, ben bu Ravana'yı ölürüm ya. Bende şans yok. Ben kaçayım. Benim hedefim burada ilk üçe girmek. Oo, reflektör açmış halkı öldürdüm. Şansım yükseldi. Hayır, bana yaklaşma. Bak, Covid on dokuz var. Sü- Bak, koronavirüs var. Sosyal mesafeyi koruyalım. iki yüz metreden fazla yaklaşma. Ha, tamam. Yetenek de şarj oldu. Ama bu bulwark... Bulwark'a denk geldik. Ben de niye böyle bir şanssızlık var ya? Tam azıcık şanslıyık dedik. Bulwark tarafından bulunduk. Neyse, Ravana'dan bayağı bir uzaklaştık. Gerçi ben bu Bulwark'a birazcık vuruyor muyum ne? Ya da yok ya, kili gene o Ravana alır. Ravana sen yeteneğini kullan, vurma ona. Ama yani. Hadi lockdown. Ya altı üstü bir lockdown ya. Aha. Çıkmaza girdim. Ve arkadan birisi sıkıyor. Bu ne? Aa. Bu bir Fafnir. Evet Fafnir'cığım. Son sözlerini söyle. Birinciyi öldürüyorum. Belki ben öldürürüm. Şanslıyımdır belki aslında. Ya da belki aslında şan-, aslında ben, ben hep ş-, biliyordum. Hayır, bu adam benden fazla kill çaldı. Yani yaptığım killlerden çoğunu bu adam aldı. Nasıl hala ikinci değil anlamadım. Sen nasıl hala ikinci değilsin be?
Ana birisi helle vuruyor. Kilim gene gitti. <sighs> Ya yemin ederim bu yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Şimdi bu Leo'yu da ben kesin kesin ben öldüremem. Ana Falcon. Atlayayım kili ben alayım. Aa kili ben aldım, inanamıyorum. Double kill. Double kill. Demek ki Oxminos bana küçük de olsa mini minnacık bir şans getiriyormuş yani. Oo! Acayip şanslıyım. Hep sen benim elimden çalıyordun. Hadi bir de ben senin elinden çalayım Ravan'ı. Enemy bir. Yaz arkadaki Oxminos da bayağı bir abandı bana. Evet ne diyordun? Bak öleceksin. Hadi. Pew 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 pew. Öyle pat pat vurarak öldürülmem ben. Beni öyle pat pat vurarak öldüremezsin. Aa şarjör bitti. Şimdi bu bana girer. Ya canım ana ben öldüm ben öldüm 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 öldüm. Bir zahmet öl artık ya. Yemin ederim bir Oxminos'u tek başına yendin. Hayır normal Minos da değil ha, Oxminos. Hayır ben alayım onu. Eh. Ana birinci oldum. Vay anasını, şans. Şansım birazcık daha döndü gibi. Yani sanki birazcık daha böyle şanslımsı gibimsiyim. Ben şundan kavgalarını izleyeyim. Aslında şu anda yani iki patlamayla kazananı dalacak gücüm var. Bu üç arasından artık kim kazanırsa ona girişirim bir şekilde belki. Ya şu yukarıda iki dakikada ikide bir göz açan var. Sanırım Havko. Aha Havk'ı yalnız buldum.
Ha, uçtu. Hayır, fark et. Acaba beni fark etti de sıkmayı tercih etmiyor olabilir mi? Evet, bana sıkmayı tercih etmiyor. Zaten niye tercih etsin ki? Şu anda öldürmesi gereken bir kid var. Şimdi de beni öldürmek isteyen bir kid var. Ben bu kid'e tek başıma dalamam. Kesinlikle yapamam. Ama o yapabilir. O seçilmiş kişi. Bir de şuradaki bir titan o da seçilmiş. Anam bana tepeden vuruyor. Ben de diyorum bu ne yapıyor? Ana atladı atladı. Atladı. Lan. Lan ben olmayan yerden az önce kabuğumu verdim. Öhe. Madem öleceğim o halde sıkmayı başarırsam başarayım, öyle öleyim. Ana Minos'muş. Ya ben acaba bunun charge'ına mı verdim kabuğumu ya? Sanırım bu adam charge'ıyla aldı. Ben şimdi bir Hulk ineceğim ya. Bundan yani Titan'a anlık yüklü hasar verebilecek robot bende bir tek Hulk. Yani Fafnir da verir ama Fafnir yani bayağı zamana ihtiyacı olur. Anlık yüksek hasar veren robot benim Hulk. Oha, taramalı silahtan hasar yedi lan. Ha, onu ben almak istiyorum. Onu ben almalıyım. Onu ben almalıyım çünkü ben almak istiyorum. Maç boyunca şansımı kaybettim ama sanki bir ara geri aldım. Tepemdeki bana sıkmıyor. Tepemde avucum var, bana sıkmıyor. Ya yemin ederim. Şanslı mıyım diyeyim, şanssız mıyım mı diyeyim, ne diyeyim? Bilemedim ki. Aha bu adam pis, bu adam M K üç. İkinci olmuşum, neyse üçüncüden daha iyi olayım da. Dur şöyle kol çıkarma taktiği mi yapsın? Yeteneği kullanırsa da ben de kendi yeteneğimi kullanırım. Şuradan hafif kuarkerle mesaj yollayayım. Anam geliyor. Anam çok pis vuruyor. Anam fena vuruyor. Şu anda tehlikeli yerdeyim. Ama maç bitmesine yirmi saniye kalmış ya.
Hadi bay bay. Birinci. Ana birinciyi öldüreceğim ben galiba. Hadi ben öldüreyim. Hayır, üçüncü öldürmesin, ben öldüreyim. Bu oyun gene şanssızlığımı yüzüme vurdu. Yani ikinci olacakken son saniye üçüncü olmak ne ya? Evet. Bu. Tablo bu. Bakalım videoda ne kadar atlamışım. O iyi, beş tane yapmışım, iyi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar değil. Bugün bir kutu açış videosu da arkadaşlar atacağım, paylaşacağım yani. Bir sonra yani bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.